Trakya Birlik Genel Müdürü Hakan Çalen, son günlerde artan sıvı yağ fiyatlarıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Gerçekleşen fiyatların zirve olduğunu dile getiren Çalen, "Döviz kurlarına bağlı olmakla birlikte bu seviyenin yeni sezon yaklaştıkça belirli bir miktarda Şubat–Mart dönemiyle birlikte düşüş beklentimiz var." dedi.
Son dönemde hani sosyal medyada da yani sıkça yer almaya başladı. Yani ayçiçek yağı fiyatları yani önemli oranda yani artmasıyla beraber piyasada yer alan diğer yani oyuncuların da değişik ambalaj yani gramajlarıyla işte yani satın alma gücüne yani tesir etmeye çalışıyorlar. Yani ara ambalajlar konusunda yani farklı yani ambalaj yani gruplarını görmeye başladık. Yani buralarda biz yani tüketicimizi yani dikkatli olmaya davet yani ediyoruz. Yani özellikle aldıkları ambalajın yani içerisindeki yani litre ve yani kilogram miktarlarına dikkat etmelerini yani öneriyoruz. Yani birim fiyatlar yani arttıkça, yani geçmişte de buna benzer dönemler yaşadık. Yani o sebeple yani kurumsal ve marka değeri olan yani ürünleri tercih etmelerini biz yani özellikle kendilerinden rica ediyoruz.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Biz hani normal şartlarda yani sezon seyrinde artık hani zirve noktaları yani gördüğümüzü düşünüyoruz. Yani döviz kuruna da bağlı olmakla birlikte hani bu seviyelerin hani yeni sezon yaklaştıkça yani belli bir miktarda Şubat-Mart dönemiyle beraber bir miktar yani düşüş beklentimiz de var. Yani kışın etkisi bittikten sonra dağıtım kanallarının, lojistik kanallarındaki rahatlamayla beraber Mart-Nisan aylarıyla fiyatlarda bir miktarda yani düşüş yani bekliyoruz. Şu an hani gördüğümüz yani seviyeler hani zirve diyebiliriz. Yani bundan sonra yani hane halkı bütçesine daha fazla yük getirmeyeceğini düşünüyoruz.